Efendim son baskı canlı yayınımızdan mutlu geceler diliyoruz. Az önce Kanal Fırat ve Kanal 23 ortak canlı yayınında Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak ve televizyonlarımız Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbıyık'ın canlı yayın konukları Elazığ Bağımsız Milletvekili Adayı Profesör Doktor Yasemin Açık hocamız olmuştu. Elazığ Bağımsız Milletvekili Adayı Profesör Doktor Yasemin Açık 14 Mayıs tarihinde, yani saatler sonra gerçekleştirecek olan seçimlerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Hakikaten çok pozitif mesajlar verdi. Bugüne kadar seçim süreci boyunca da bugüne kadar Elazığ'da hep şunları ifade etti. Yani ben bundan sonra Elazığ için ne yapabilirim? Bunları anlattı. İşte gençlerle ilgili projelerini ifade etti. İşte kadınlarla ilgili projelerini anlattı. Toplumdaki dezavantajlı gruplarla ilgili yapılacak olan çalışmaları anlattı. Topyekün Elazığ'ın sorunlarını nasıl çözebileceğine dair o görüşlerini, fikirlerini, projelerini kamuoyu ile paylaştı. Ve bu kıymetliydi aslında. Daha önceden yaptığı çalışmaları hepimiz gayet iyi yakından biliyoruz artık. Elazığ'da 5000 kişiye istihdam sağlayan bir isim. Elazığ Bağımsız Milletvekili adayı Profesör Doktor Yasemin Açık. Şehir genelinde oldukça sevilen, sayılan bir isim. Elazığ'da şöyle bir düşündüğünüz zaman kaç tane bu kadar Elazığ'a istihdam sağlayan birileri var ya da kaç kişi var herkesin sıkıştığında kapısını çaldı, işte taziye evime işte bir çimento yardımı, işte şu caminin halıları eksik kaldı, yeni yaptık camiyi, buranın halılarını alır mısınız? Ya da işte caminin işte şu kadar borcumuz kaldı, işte inşaatını tamamlamak için buna destek olur musunuz? İşte okulumuzun bilgisayarı eksik, buna destek olur musunuz? Gibi böyle herkesin gidip kapısını çaldığı kaç kişi var Elazığ'da? Yasemin Açık hocamız Elazığ'ı hiçbir zaman terk etmedi. Hep Elazığlılarla birlikte kaldı. Elazığ'da yaşadı, yatırımlarını Elazığ'a yaptı. Elazığlı insanlara aş verdi, iş verdi. Çok kıymetli, değerli bir isim şehrimiz için. Binlerce insan yanında istihdam ediyor Profesör Doktor Yasemin Açık hocamızın. Bu da ayrıca bir kıymetli tabii haliyle. Hocamızı gerçekten bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalardan dolayı kutluyoruz. Elazığ'ın istihdamına sağlamış olduğu katkıların yanı sıra bir de gençlere eğitime sağlamış olduğu katkılar var efendim. Binlerce öğrenciye bugüne kadar burs vermiş, onların yetişmesine destek olmuş. Elazığspor'a geçmişten bu yana, ben yaklaşık 15 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ne zaman Elazığspor'la ilgili bir durum olsa, ne zaman Elazığspor'la ilgili bir gelişme olsa Profesör Doktor Yasemin Açık'ın, kulüp yöneticilerimizin hepsi bana hak verecektir. Gidip kapılarını çalarlar. İşte Forma kampanyasına destek, işte borca destek, ondan sonra işte bu maç öncesi ödenen, maç sonrası ödenen primlere destek, bunların hepsini istedikleri zaman hiçbir zaman geri dönmemiştir. Şehirde yaşlısından gencine herkesin kapısını çaldığı bir isim Profesör Doktor Yasemin Açık. Ama ben şunu sürekli ifade ediyorum yıllardır canlı yayınımda. Ben bir gencim ve bir genç olarak ben yarın daha mutlu, daha huzurlu, refah seviyesi daha yüksek bir şehirde yaşamak istiyorum. Şehrimi terk etmek istemiyorum. Elazığ çok daha iyi hizmetleri hak edebilecek bir şehir. Sürekli yayınlarımda ben hep bunu dile getiriyorum ve şehrin iki önemli sorunu olduğunu söylüyorum efendim. Birincisi istihdam, işsizlik. İkincisi turizm. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman aslında aynı kapıya çıkıyorlar. Turizm bacasız fabrika. Turizmle ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Elazığ'ın inanılmaz bir potansiyeli var. Ve bu potansiyeli kazandırmamız, şehrimize kazandırmamız gerekiyor. İstihdam çok önemli. Gençler, benim çok sayıda genç arkadaşım var. Onlar işte efendim işsizlikten dolayı mutsuzlar, işte aileleri mutsuz, anneleri mutsuz, babaları mutsuz, işte evlenemiyorlar. Tanıdığım çok böyle insan var. İşte iş bulamadığı için işte okumuş, üniversite mezunu olmuş, bir yıl bir üniversite bitirmiş, hatta iki üniversite bitiren arkadaşlarım var. Ama iş bulamadıkları için işte evlenemiyorlar. Ya da iş olmadığı için evlerinden dışarı çıkmaya çekiniyorlar. İşte gideyim de bir kafede oturayım, peki ben işte çay paramı nasıl vereceğim? Ya da annesinin babasının eline bakan bu şehirde yüzlerce, binlerce gencimiz var. Geçen gün ifade etmiştik. Devlet Su İşleri personel alımı yapacaktı 80 civarı. 4000'in üzerinde başvuru olmuş. 80 civarı bir başvuruya 4000'in üzerinde bir başvuru. Benim o yüzden en önemsediğim şey bu şehirdeki istihdam sorununu çözebilmek. Profesör Doktor Yasemin Açık da bakın bu şehirdeki işsizlik ve istihdamla ilgili en net açıklamaları yapan adayların başında geliyor efendim. Yani bununla ilgili bir ortaya bir perspektif koyuyor. Yani diyor ki ben eğer seçilirsem kamunun, devletin yatırımlarını buraya çekmek için çaba sarf edeceğim. Bu bir diyor. İkincisi, ben iş dünyasında olan bir insanım. İş dünyasında çok sayıda tanıdığım arkadaşım var. Türkiye'nin en önemli iş insanları. Ben bunlara gideceğim ve gelin bu şehrime yatırım yapın diyeceğim. Bu şekilde yatırımların artması için gayret gösterecek bir isim efendim. O yüzden ben önemsiyorum efendim. Özellikle çok şükür benim bir işim var. Yıllardır 14 yaşından beri çalışıyorum. Çocukluğumda, gençliğimde çalışmakla geçti. Bunu çıkalım. Birazdan değineceğim buna. Daha buna başlamadım. Bunu çıkalım. 14 yaşından beri çalışıyorum efendim.
14 yaşından beri çok şükür Allah bir iş nasip etmiş, işte ekmeğimizi kazanıyoruz. Ama o kadar çok arkadaşım var ki böyle işsiz kalan, onlar da işte aileleri arıyorlar, işte bir iş var mı yok mu? Yani Elazığ'da kısıtlı imkanlar. Bir şey yapamıyorsunuz onlar için. Yapamayınca sizler de üzülüyorsunuz. Ama inşallah efendim bu sorunlar çözülecektir ilimizde, şehrimizde. Bunun çözülmesi lazım. Kim seçilirse seçilsin. Ben onlardan istirham ediyorum. Bakın artık saatler kaldı. Saatler sonra ilimizdeki yeni vekillerimizi işte öğrenmiş olacak. Sandıktan çıkacak sonuçlara göre. Sandık vatandaşın iradesidir efendim. Ne olursa olsun buradan çıkacak sonuca saygı göstermek gerekiyor. Desteklediğimiz aday kazanmış olabilir, desteklemediğimiz aday kazanmış olabilir. Hiç önemli değil. Bakın tek önemli olan şey bu şehrin bir adım daha ileriye gidebilmesi için. Ben seçilecek olan 5 kişi var efendim. O 5 kişiden de istirham ediyorum. Ne olur bu şehrin gençlerini unutmayın. Bu şehrin gençlerinin işe ihtiyacı var. Mutlu bir şehirde yaşamaya ihtiyacı var. WhatsApp iletişim hattımız üzerinden bize gün içerisinde çok sayıda mesaj geliyor. Dışarıda teyzeler, amcalar bizi izledikleri zaman, en çok gördükleri zaman, en çok ifade ettikleri şey ya oğluma iş, kızıma iş, torunuma iş var mı? Yok. Üzülüyorlar onlar da ne yapsınlar. Ne olur istihdam öncelikli bir politika izleyelim önümüzdeki süreçte. Efendim şimdi bir de Elazığ'da oy kullanma işlemi nasıl olacak? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım geriye kalan dakikalarımız boyunca. Efendim bir kere Elazığ'da 1631 sandık kurulacak. Bu 1631 sandıkta 430.745 kişi sandık başına gidecek. Yani Elazığ'da 430.745 seçmenimiz var. Bu seçmenler pazar günü, yani saatler sonra sandıkların yolunu tutacaklar efendim. Tabii burada işte Elazığ Merkez 1, Elazığ Merkez 2 diye ikiye ayrılmış. Şehir merkezinde Merkez 1 166.289 oyu var. Elazığ Merkez 2'nin 157.946 oyu var. A'nın 2219 seçmen sayısı var. Alacakaya'nın 4640 seçmen sayısı var. Arıcak'ın 9517 seçmen sayısı var. Baskil'in 9966 seçmen sayısı var. Karakoçan'ın 21.184 seçmen sayısı var. Keba'nın 4969 seçmen sayısı var. Kovancılar'ın 27.145 seçmen sayısı var. Maden'in 7554 seçmen sayısı var. Palu'nun 13.354 seçmen sayısı var ve Sivrice'nin 5962 seçmen sayısı var. Toplamda Elazığ'da 30.745 seçmenimiz var. Ben hepsini ayrı ayrı istirham ediyorum. Efendim gidin vatandaşlık görevinizi mutlaka yerine getirin. Oy kullanmak önemli efendim. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimleri için hem milletvekilliği seçimleri için gidin sandıkların yolunu tutun, oy kullanma işlemlerinizi gerçekleştirin ve gönlünüzden geçen kimse o kişiye oyunuzu verin efendim. Bu önemli. Şimdi bir diğer konuya gelelim. Nasıl oy kullanılacak? Efendim bir kere oy kullanma saati sabah 8'de başlayacak. Bu az önce ifade etmiş olduğumuz 1640, 1631 sandıkta, Elazığ genelinde 1631 sandıkta bu sandıkların yollarını tutacak Elazığlı hemşehrilerimiz. Şimdi burada en çok karşılaştığımız konu sandıkta oy kullanma işlemi nasıl olacak? Çünkü bağımsız adaylar var ve bunların o işlemleri nasıl olacak? Bir kere ben bunu anlatacağım ama öncesinde çok böyle vicdani bir şey ifade edeceğim. Bu sandık görevlilerimiz efendim, bakın vatandaşlar evlerinden, işlerinden belki kilometrelerce ötelerden kalkacak, kendi iradesini yansıtmak için sandığın yolunu tutacak ve oraya gidecek, oy pusulasını alacak, oyunu kullanacak ve sandığa atacak. Sandığa attıktan sonra o artık size emanet. Ne olur bakın bu bir kul hakkıdır. Sandıktan çıkan bu vatandaşların kullandığı oylara, özellikle devletin görevlendirmiş olduğu sandık başkanlarımız başta olmak üzere tüm partilerin görevleri, müşahitler, herkes saygı duyması ve o oya sahip çıkması gerekir. Yani bir iki usulsüzlük yapayım bilmem ne işte yok şu olmuş bu olmuş işte köylerde bazen oluyormuş. Daha önceki seçimlerde de denk geldik. Efendim sizin desteklediğiniz kişi orada sandıkta bir oy, bakın bir oya işte kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz, bir usulsüzlük bilmiyorum artık oluyormuş nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bir oy için öbür dünyanızı da riske atmayın derim şahsen. Yani sizin o desteklediğiniz kişi milletvekili olur gider Ankara'ya. Ama siz vicdanınızla o seçim günü yaptığınız şeyle baş başa kalırsınız. O yüzden sandık görevlilerimizden istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Ne olur bu hassasiyeti göz önünde bulunduralım ve tüm partilere, tüm adaylara verilen oylara hep birlikte sahip çıkılsın. Ayrıca yine her vatandaş istedikleri yani oy kullandıkları sandıkta bekleyebilir, oy sayım işlemlerini izleyebilir. Herhangi bir yasak kat'i surette yoktur efendim. Bunu hatırlatmış olalım. Örnek veriyorum, Elazığ'da 1300 numaralı sandıkta oyunuzu kullandınız. Orada oy bitene kadar bekleyebilirsiniz. Hatta oy bittikten sonra da orada bekleyebilirsiniz. Orada niye bekleyebilirsiniz efendim? Mesela diyelim ki saat 17.00 oldu.
Sandıklar kapandı. Sizler artık ne yapmaya başlıyorsunuz? İşte önümüzdeki sonuçların açılmasını bekliyorsunuz. Orada yine bekleyebilirsiniz, kalabilirsiniz. Sandıklar sayılırken, oylar sayılırken işte şu parti, şu adaya şu kadar oy, şu adaya şu kadar oy. Oy kullandığınız sandıkta kat'i surette kalabilirsiniz, bekleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Çünkü oy sayım işlemleri kapalı kapılar ardında yapılamaz efendim. Bunu tüm hemşehrilerimize hatırlatmış olalım. Ben olsam mesela işiniz yoksa gidin 5'te en fazla 7 arası. Yani 8'i çok zor bulur. Öyle çok yoğun sandıklarda belki şey olur. 5 ile hadi diyelim 8 arası. Bakın 3 saat. 3 saat gidin 5 ile 8 arası akşam oy kullandığınız sandıkta oylar açılırken takip edin. Yani oradaki bir usulsüzlük, herhangi bir yanlışlık, bir şey olmaması için oradaki işlemleri takip edebilirsiniz. Bunu hatırlatmış olalım. Şimdi bir kere kalktık pazar günü sandığın yolunu tuttuk. Oy kullanacağımız okula gittik. Sandık sınıfımıza girdik. Oy pusulasını aldık elimize. Her şeyden önemlisi bir kere heyecanlanmayın. Sakin olun. Çünkü en çok bu ifade ediliyor. Özellikle büyüklerimiz bu oluyormuş. Ya kapının önünde bir sürü insan bekliyor. Ben onları bekletmemek için hemen hızlıca mührü vurdum. Ondan sonra katladım. Mühür diğer tarafa bulaşmış mıdır? Efendim hiç heyecanlanmayın. Hiç bunu düşünmeyin. Çünkü akşama kadar oy kullanma işlemi devam ediyor. Herkes birbirine saygı duyacak orada. İşte oy kullanma zamanınız işte 2 dakikayı bulabilir, içeride 3 dakikayı bulabilir. O yüzden yavaş yavaş hareket edin. Sakince hareket edin. Oyunuzu kullanın, gidin. Şimdi 1 metre benim elimde örnek bir oy pusulası var. Sizler bunun 1 metre daha uzununu göreceksiniz. Yani belki yaklaşık şu kadar bir boy olacak pusula. Bu pusulayı aldıktan sonra efendim, şimdi en çok konuşulan konu şu, merak edilen konu şu, bağımsızlara nasıl oy vereceğim? Şimdi Elazığ'da oy kullanma işlemi belki diğer illere göre biraz daha farklı olacak. Çünkü Elazığ'da 5 bağımsız aday var. Siz oy pusulasını elinize aldığınızda şöyle baştan mesela bakıyorsunuz oy pusulasına efendim. Siyasi partiler var. İşte ittifaklar falan var. Sonra bu siyasi partileri geçip en sona geldiğiniz zaman burada bir bölüm var en sonda. Orada bağımsızların sadece isimleri yazıyor. Yani bağımsızların herhangi bir parti logoları yok. Herhangi bir fotoğrafları yok. Sadece isimleri yazıyor. Burada özellikle biraz zoom yapabilirsek şimdi biraz daha yakından göstereceğim. Özellikle efendim burada merak edilen konu şu. Yaşlılarımız nasıl olacak? Nasıl oy kullanacak? Annelerimiz, teyzelerim, amcalarım, hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Daha iyi anlaşılabilmek için biraz ayrıntılı anlatacağım. Bu pusulayı elinize aldığınız zaman, bu pusulayı masanın üstüne koyduğunuz zaman, eğer, çünkü en çok gelen soru şu, ben Profesör Doktor Yasemin Açık'a nasıl oy verebilirim? Efendim bunun için Yasemin Açık'a oy vermek isteyen izleyeceğimiz bunlar. Buradaki tüm siyasi partileri, şöyle tüm siyasi partileri geçip Pusulanın en sonuna geliyorlar efendim. Pusulanın en sonunda iki bölüm var. Üst ve alt. Üstte başka adaylar var. Altta iki tane aday var. Siz en sondaki en alt, en son efendim. Bakın en altta. En alta geliyorsunuz. Pusulada şöyle tekrar ifade edeyim. Şöyle şununla da kalemle de göstereceğim. Siz en başta geldiniz. Buradan siyasi partileri geçiyorsunuz. Bakın alt sırayı takip ediyorum. Siyasi partileri geçtim ve en alt en sona geldim. Yasemin Açık'a oy vermek istiyorsanız buraya siyasi partileri geçtikten sonra en alt en sona evet mührünü basabilirsiniz efendim. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken konu bu evet mührünü yuvarlağın, burada bir yuvarlak olacak, bir daire olacak. Bu dairenin dışına taşırmamaya gayret göstermeniz gerekiyor. Yasemin Açık yazacak efendim burada. Tekrar ediyorum, okuma yazması belki olmayan büyüklerimiz var. Bunlar zaman zaman soruyorlar biz nasıl oy kullanacağız diye. Hiç heyecanlanmayın efendim, çok basit. Pusulayı elinize alıyorsunuz. Şu parti logolarını falan hepsini geçip en sona gidiyorsunuz. En alt en son. En alt en son. Yanında bir boşluk olacak zaten. Bu boş bir yer. Oraya değil, Yasemin Açık yazan yerin dairenin içerisine mührünüzü vurabiliyorsunuz efendim. Tekrar ediyorum. Siyasi partileri geçip siyasi partileri geçiyorsunuz. En sona, en alt, en sona geliyorsunuz. Bakın burada bir bağımsız aday var. 2 bağımsız aday var. 3 bağımsız aday var. Bunlar üst tarafta. Bir de altta var. 4 bağımsız aday var ve 5 bağımsız aday var. Yasemin Açık hanımefendinin, hocamızın yeri burada efendim. En alt, en son sırada yer alıyor. Buraya giderek bu evet mührünü Yasemin Açık hocamıza oyunuzu vermek istiyorsanız oy pusulasında en son, en altta olan daireye evet mührünüzü orada vuruyorsunuz efendim. Bu oldukça önemli. Şimdi şey de var. Jenerik, o jeneriği de bir ekrana getirebiliriz videoyu. Bu oy kullanma işlemini tamamlıyorsunuz. Efendim çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Çok önemli bu. Efendim bu dağıtılan, bu oyum Yasemin Hoca'ya diye dağıtılan bir kağıt var. Bu Elazığ'da şu an tüm evlerde belki vardır. Bazen yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle yine yaşlı büyüklerime bunu ifade etmiş olayım. Bunu yanınızda götürmüyorsunuz. Bir kafa karışıklığı olmuş. Biz bu bize dağıtılan kağıtları da mı zarfın içine atacağız diye atmıyorsunuz efendim. Bu zarf sizin sadece nasıl oy kullanacağınızı anlatan bir zarf. Siz orada size verdikleri pusulaları zarfın içerisine koyacaksınız. Yani bu sizlere dağıtılan, yaşlı büyüklerime ifade ediyorum. Bu sizlere dağıtılan zarfla kağıtları sandığa götürmüyorsunuz. Bunlar siz bilgilenin, bilinçlenin diye dağıtılan kağıtlar. Siz orada sandık görevlilerinin size vermiş oldukları pusulada oyunuzu kullanacaksınız. Efendim şimdi bir de oyu kullandıktan sonra Evet mührünü Yasemin Açık'a bastıktan sonra bir beklemeniz gerekiyor biraz. Çünkü mühür ıslak olduğu için eğer oyu verir vermez katlarsanız, çünkü bu 1 metre, bunu bayağı bir katlamanız gerekecek zarfa sığdırmanız için. Eğer oy kullanma işleminden hemen sonra katlamaya başlarsanız verdiğiniz mühür başka bir adayın, partinin ya da altına yapışabilir, iz bırakabilir. O yüzden oyumu kullandım. Tam böyle dairenin içerisine oyumu kullandım. Biraz bekliyorum. Gerekirse biraz üstüne üflüyorum 1-2 saniye. Üfleyip kurumasını sağlıyorsunuz. Sonra pusulanızı katlıyorsunuz. Tekrar katlıyorsunuz ve o oy kullandığınız, mümkünse oy kullandığınız yer en üste gelecek şekilde. Çünkü yine kuruması için bir etken. Oy kullandığınız yer en üste gelecek şekilde zarfın içerisine bırakıyorsunuz efendim. Bu önemli. Özellikle büyüklerimizin büyüklerimizi anlatabilmek açısından dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bakın şeyde de, ekranda da sizlere geliyor bir zarf. Siyasi partileri geçiyorsunuz. Yasemin Açık'ı seçiyorsunuz efendim. Yasemin Açık'a nasıl oy verebilirim diye soran, mesaj atan hemşehrilerimizin mesajlarına istinaden ifade ediyorum. Siyasi partileri geçiyorsunuz. En sonunda bakın böyle 5 tane bir yer var. O 5 yerin en alt, en son, en alt, en son alt tarafı efendim. Alt tarafta en sona Yasemin Açık adının yazdığı yere vuruyorsunuz. Tekrar izleyelim, bu videomuz gelsin ekrana. Elazığ Bağımsız Milletvekili adayı Yasemin Açık'a nasıl oy kullanabilirim videosu şu an ekranlarınıza geliyor. Parti logosu yok. Sadece ismi yazan bir kare ve altında bir daire olacak. Ve oy pusulasının tamamını görüyoruz. Siyasi partilere geçiyoruz. En sonunda 5 tane bir yer var. Her bağımsız adayın orada ismi yazıyor. Yasemin Açık'ınkisi en alt, en sağda. En alt, en sağda efendim. Orada yazıyor şu an, görüyorsunuz. Orada en alt, en sağa mührünüzü vuruyorsunuz ve inşallah ilimize, ülkemize hayırlar getirecek bir seçim olmasını temenni ediyoruz. Ama şunu bir kez daha ifade edeyim. Kim seçilirse seçilsin, netice itibariyle 5 isim seçilecek. Ne olur şehrimiz için bir şeyler yapın efendim. Yani bu şehir hakikaten çok iyi bir yerlere gelmeyi hak eden bir şehir. Çok kıymetli bir şehrimiz var. Maden yataklarımızdan tutun turizme kadar, işte bölgedeki konumumuz itibariyle çok imkanlarımız var. Vatandaşlarımızın da oy kullanırken bunları göz önünde bulundurması gerekir aslında. Böyle bir adaylara bakıp ya bu adaylardan hangisinin bu şehre faydası olur?
Bu adaylardan hangisi bu şehire faydalı olmuştur daha önceden? Gelecek süreçte de bir 5 yıl daha hangisi faydalı olur deyip ona göre oyunuzu kullanmanız gerekiyor efendim. Şahsi düşüncem, takım tutar gibi parti tutmamak gerekiyor. İsimlere bakmak gerekiyor. İlime faydalı olacak, şehrime faydalı olacak isimlere oy vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Vicdanen davranmanız gerekiyor. Bu şehre bugüne kadar kim ne hizmet etmişse, bundan sonra da ne hizmet edecekse bunları iyi düşünerek, iyi tartarak, yaşadığınız bugüne kadar belki yaşadığınız sorunlar vardır, sıkıntılar vardır. İşte artık bu sorunlarla olmasın, daha iyi bir Elazığ olsun diyebilirsiniz. Bunlar tamamen sizin görüşleriniz. Gönlünüzden geçeni, bu şehre katkısı olacağını düşündüğünüz isimlere oy vermenizi nacizane tavsiye ederim. Özellikle bu şehirdeki gençler bunu hak ediyor efendim. Gençlerin daha güzel bir şehirde yaşaması gerekiyor. Para kazanmak için bizim gençlerimiz, Elazığlı genç arkadaşlarım, kardeşlerim para kazanmak için başka şehirlere gidiyorlar. Para kazanmak için tatil bölgelerine gidiyorlar, orada garsonluk yapıyorlar. Asla küçümsemiyorum. Ama kendi şehrinde çok daha iyi işlerde çalışabilecek zekaya, bilgiye, beceriye, özveriye sahip kardeşlerim var benim. Ama onlar Elazığ'da istihdam alanları olmadığı için başka şehirlere gidiyorlar. Çok üzülüyorum. Ailelerini bırakıp gidiyorlar, arkadaşlarından kopup gidiyorlar, işte yurt dışına gitmek istiyorlar. Niye? Çünkü Elazığ'da diyorlar ki iş yok, İş mi var diyorlar. İnşallah güzel bir seçim olur efendim. İlimiz adına da, ülkemiz adına da tekrar etmiş olalım. Süremizin sonuna geldik bu vesileyle. 2014 Mayıs 2023 seçimlerinin ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Hangi aday kazanırsa kazansın ilimizde, iradeye, sandığın iradesine saygı duymak gerekir. Vatandaşlarımızın tercihine saygı duymak gerekir. Bu bir seçimdir. Bir sonraki seçim 5 yıl sonra belki işte olacaktır. Yine aynı süreçlerden belki geçeceğiz. Ama önemli olan ilimizin kazanması, şehrimizin kazanması efendim. Ben 14 Mayıs tarihinde sandıklara giderken inşallah ilimizin hayrına, ilimizin geleceği için oy vereceğinizi, bunu göz önünde bulundurarak oy vereceğinizi ümit ediyorum. Evet. Efendim son baskı canlı yayınımızda bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Oy kullanma işleminin nasıl olacağını sizlere anlatmaya gayret gösterdik. Muhtemelen cumartesi, yani yarın da sizlerle birlikte olacağız diye bir planlamamız var. İnşallah pazar günü de seçim programlarımızda seçimin nabzını Elazığ'da Kanal Fırat ve Kanal E ekranlarında takip edebileceksiniz. Tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu, huzurlu geceler diliyorum.